Çağdaş Türk şiirinin yakın zamanda kaybettiğimiz büyük ustalarından biri olan Ülkü Tamer'in anısına çocuklara armağan ettiği Kırağı adlı şiiri okuyacağım. Kırağı taşıdım yine. Yaprakları, otları araştırdım. Bir kırağı seçtim kendime. Güneş dağına tuttum ısınsın diye. Cebime koydum keyifle. Çıkardım, hava aldırdım. Büyüttüm, misket yaptım. Okuma öğrettim bir yanda. Gazoz içirdim, limonata içirdim. Sinemaya götürdüm, renkleri beğendi. Maça götürdüm, topu beğendi. Kıyıya götürdüm, denizi beğendi. Ama biraz da korkup elimi tuttu. İstasyona götürdüm, bavulları beğendi. Eve götürdüm, perdeleri beğendi. Kitapları karıştırdı, yemek yedi. Plak aldım, müzik dinledi. Uyudu, güzel bir rüya gördü. Ertesi sabah erkenden kalktı. Kırığı taşıdık güne.